Barış, siz bebeklerinizi mi uyutuyorsunuz?
Evet.
Hadi uyutun onları.
Dostane.
Danalar girmiş bostana.
Danayım bostane.
E e e e e e e e. <laughs> Baran sen de uyutsana bebeğini.
Uyudu bebeğim.
Sizin bebekleriniz sizden daha büyük. Ben anlamadım kim bebek. Hadi uyutun onları. Uyumayacaklar sanki. Uyudu mu seninki? Şşş, sessiz olun arkadaşlar. Koy koy koy. Koy oraya uyusun. Koy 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 oraya. Oraya koyalım uyusun. Şöyle düzelt yerini. Heh. Uyusun. Battaniyesini falan getirelim. Ört üstünü ört, uyusun. Uyumuş. Baran sessiz ol. Abinin bebeği uyumuş. Senin bebeğin nerede Baran, getir. Ört Barış, ört ört ört, üşümesin bebeğin. <laughs> Uyuyor mu? Ne? Seni duyamıyorum. Duyamıyorum sesini. Uyumuş mu bakalım? İyi de bunun gözleri kocaman açık. Baksana şunun gözlerine. Hiç uyumuş gibi değil. Bence de uyut sen onu.
Dostane.
Uyudu mu? Bakayım. Vallahi gözleri hala açık Barış. Uyumamış bence bu bebek. Uyumuyor mu? Baran. Baran senin bebeğin nerede Baran? Baran sen de bebeğini koy oraya koy. Koy beraber uyusunlar. Koy Baran. Heh, şunu da şöyle yanına koyalım. Üstlerini örtelim uyusunlar hadi. İyi geceler bebekler.
Ya bebek
Örttün mü Barış üstlerini? Ört üstlerini ört.
Sana zannettim.
Hı? Tamam, üstlerini ört. Sessiz olalım, uyanmasınlar. Şşş. Sessiz olacağız. Tamam mı Baran? Sessiz oluyoruz. Yoksa ayıcıklarımız uyanır. Ne oldu Barış?
Bak
Karnı mı acıkmış onların?
Evet.
O yüzden mi uyumuyorlar acaba?
Evet.
O zaman biz onlara yemek mi verelim?
Hı?
Tamam, siz onları alın.
Ay.
Oturtun onları oraya, biz onlara yemek getirelim.
Çok, çok büyükmüş bu.
Evet, kocaman bir bebek bu ya.
Bundan daha büyük.
Senden daha büyük zaten.
Evet.
Şuraya oturtalım onu.
Çünkü çok büyük. Ay, bundan da.
Evet, otursun şuraya. Yemek getirelim onlara.
Ağzısı nerede?
Şöyle.
Ağzısı.
Ver bakalım, ağzı burada.
Nom nom nom.
Ay Baran da veriyor bak Baran. Ver hadi yesin, acıkmış Baran ver. Yiyor mu?
Nom
Yiyor. Hadi ver, çok acıkmış. Barış sen de yedir. Çok acıkmışlar baksana, uyumuyorlar.
nom nom. Nom nom. Ama kimisinden uyu.
Uyusunlar sonra, evet. Nasıl, beğendiniz mi yemeğinizi? Baran sen?
Hepsini döktüm.
Yedi mi seninki? Bitirdi mi Barış? Tamam o zaman.
Hayır, hayır.
Barış'ınki doymuş. Baran hala veriyor, içiriyor hala Baran. İçiyor mu Baran?
Anne bak böyle böyle. Bak nasıl.
Bak bak Baran kendisi de yiyor. <laughs> Güzel mi?
Ben bir şey diyorum.
Güzel mi Baran? İçiyor mu? Çorba mı veriyorsun sen ona?
Şimdi siz oradan mı kar? Evet.
Doymuş mu? Sor bakalım. Doydun mu? Karnın doydu mu de.
Kayım doğdu mu?
Ne diyor?
Doğdu. Doğmuş diyor.
Doymuş mu diyor.
Hı?
E ne istiyormuş peki şimdi? Ne yapmak istiyormuş?
Uyuyacak mı? Uyuyacak mı?
Uyuyacak mıymış? Tamam hadi uyut o zaman onu.
Uyuyacak.
Ninni söyle de uyusun.
Tamam. Ay ay ay.
Dandini dandini söylesene uyusun.
Ay ay ay. Ay.
Oy taşıyamıyorsun ki onu.
En büyük.
Çok büyük ya. Kocaman bu ya.
Taşıyabildim.
Taşıyıp nereye götürüyorsun onu?
Ay ay ay.
Nereye götürüyorsun?
Ay ay. Ay siz.
Nereye götürüyorsun onu?
Ay Çiğdem. Dindi dindi dostane e e e. E e e.
Uyut. Uyut onu, uyut. Söyle birazcık daha ninni söyle.
E e e. Dindi dostane. E e
Bence uyudu sanki. Seninki uyudu Barış. Baran onu uyutmamış. Sen uyut hemen onu. Onu da yanına koyalım. Annesinin yanına koyalım onu da. Hadi uyut onu.
e e e. Dindi dindi dostane e e e.
Baran. Baran gürültü yapma. Bebek uyuyacak. Şşş. Tamam üstünü ört, üstünü ört. Evet üstünü ört. Tamam. Baran bak senin bebeğini uyuttuk. Sen uyutmadın, biz uyuttuk. Uyudu mu? Şşş, tamam şimdi sessiz olalım. Hadi gidelim buradan. Çıkalım hadi gidelim buradan. Hadi buradan gidelim, bebekler uyusun.